Merhaba arkadaşlar. Şimdi su içi galvanik akımı monopolar uygulama yapacağız. Bunun için elektrotlardan birisi suyun içerisine daldırılıyor. Diğeri ise e, herhangi bir yerine e, vücudun yerleştiriliyor, tutturuluyor. Evet, şimdi diğer e, biz buradan anotu aldık. Süngerin içerisine yerleştirdik ve e, suya daldırmayacağımız ekstremitenin, e, daldıracağımız ekstremitenin koluna yerleştiriyoruz. Evet, şöyle bir tutalım. Burası bantlı kısmı. Şöyle Sezgi. Şimdi tabii bunu hızlıca yaptık arkadaşlar. Üçüncü bir kişimiz yok ne yazık ki bize. Şunu alt alır mısın? Şunu evet. Hızlıca yerleştireceğiz. Normalde bu elektrotun değil mi güzelce e, tespit edilmesi gerekiyor. Bir tane daha velcro geçirelim. Çünkü yanık tehlikesi var arkadaşlar. Unutmayın bunu. Evet, şöyle yapayım. Sen de dolandır. Şöyle Sezgi. Üzerinden geçirebilirsin. Evet, bu şekilde tespit ettikten sonra ekstremitesini su içine daldırıyor hastamız. Tamam mı arkadaşlar? Yine geliyoruz galvanik akıma. Elektroterapiden galvanik akımı seçtik. Yine hastanın hissine göre akımı artırıyoruz. Artırıyoruz. Hissediyor musun? Hissediyorum dedi. Burada uygulamamızı yapıyoruz. Sonra tedavi bittikten sonra kapatıyoruz arkadaşlar. Kesikli uygulamalar için de şimdi birazdan göstereceğim. Bu şekilde tedaviyi sonlandırıyoruz.